X bir değişken, n bir doğal sayı ve A sıfır, A bir, A iki nokta nokta A n birer reel sayı olmak üzere. Px eşittir A n x üssü n artı A n eksi bir x üssü n eksi bir artı böyle devam edecek şekilde A iki x kare artı A bir x üssü bir artı A sıfır x üssü sıfır ifadesine gerçek katsayılı ve tek değişkenli polinom ya da başka bir ismiyle çok terimli denir. Hemen bunu not alıyoruz. Hemen ardından örneğimize bakıyoruz. Polinom kavramı ve elemanlarındaki ilk örneğimiz Px x kare eksi üç x artı dört, Qx kök üç eksi bir, Rx bir bölü üç x kare artı x üssü eksi iki artı üç, Kx x kare artı kök x eksi üç, Mx altı x küp eksi karekök üç x kare. Yukarıdaki verilenlerden hangisi ya da hangileri polinomdur diye soruyor. Şimdi polinom olabilme koşullarında ne demiştik? X'in kuvvetleri birer doğal sayı olacak. Yani x'in kuvvetleri sıfır, bir, iki bu şekilde devam eden elemanlardan oluşacak. Yani birer doğal sayı olacak. X'lerin katsayıları ise reel sayı olacak. Herhangi bir reel sayı olması bizim için yeterli. O halde birinci polinomumuzda x'in kuvvetleri iki x kare, gördüğünüz gibi burası iki. üç x'in kuvveti ise birdir. Hem iki hem bir birer doğal sayı olduğundan birinci polinomumuz, daha doğrusu birinci ifademiz bir polinomdur. İkinci ifadeye bakalım. Kök üç eksi bir. Burada x'in kuvveti tabii ki gizli olarak şöyle düşünün. X üssü sıfır var. X üssü sıfır birdir. Bir çarpma işleminde etkisiz bir eleman olduğu için kök üç eksi bir ile çarpıldığında sonuç gene kendisi olacağından x'in kuvvetini sıfır kabul ediyoruz. Yani bir doğal sayıdır. O halde Qx de bir polinomdur. Qx ifadesi de bir polinomdur. Yani bir ve iki birer polinom çıktı. Gelelim üçüncü ifademize. Rx. Bu da bir bölü üç x kare artı x üssü eksi iki artı üç.
Bu ifadede dikkat ederseniz x'in eksi ikinci kuvveti alınmış. Eksi iki bir doğal sayı değil. Yani buradaki elemanların içinde eksi iki yok. O halde Rx ifadesi bir polinom değildir. Rx'imiz bir polinom değildir. Dördüncü ifademiz Kx. X kare artı karekök x eksi üç. Şimdi karekök x ifadesi x'in bir bölü ikinci kuvveti anlamına gelir. Bakın şurada gösteriyor. Peki bir bölü iki bir doğal sayı mıdır? Hayır. Şuradaki elemanların içerisinde yok. bir bölü iki kesirli bir sayı. Bu bir doğal sayı değil. O halde Kx polinomu da, daha doğrusu Kx ifadesi de bir polinom değildir. Beşinci ifademiz ise Mx. altı x küp eksi kök üç x kare. Bu ifadede x'in kübü ve x'in karesi verilmiş. X'lerin başında bulunan sayılar birisi altı, birisi eksi kök üç. altı ve kök üç birer reel sayı. X'in kuvvetleri de hem üç hem iki. Bunlar da birer doğal sayı olduğundan bu da bir polinomdur. O halde bizden hangilerinin polinom olduğu sorulmuştu. Birinci, ikinci ve beşinci verilen ifadeler birer polinomdur. Hemen bunu da not alıyoruz. Şimdi birkaç tane soru çözelim bunlarla ilgili. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri polinomdur diye soruyor. Px ifadesini x üssü altı eksi iki olarak vermiş. Şimdi x'in altıncı kuvveti bu ne olacaktır? altı bir doğal sayıdır. Dolayısıyla Px bir polinomdur. X'in kuvvetleri doğal sayıdır. Burada da gizli x'in sıfırıncı kuvveti var aslında. Dolayısıyla bu bir polinomdur. A şıkkı polinom. Not aldıysak hemen B şıkkına geçiyorum. Qx bir bölü x kare eksi iki diyor. Şimdi çocuklar bir bölü x kare ifadesini ben x üssü eksi iki olarak yazarım. Paydada bulunan üslü ifade pay kısmına yazılırken üs işaret değiştirilerek yazılır. Dolayısıyla eksi iki bir doğal sayı değildir. Eksi iki doğal sayı olmadığından dolayı da Qx bir polinom olmaz. B şıkkımız polinom değil.
Gelelim C şıkkına. Rx iki kök x eksi bir. Bu ifade polinom mudur değil midir? Ona bakalım. Karekök x az önceki örnekte de söylemiştik. X'in kareköklü ifade şeklindeki yazılması durumunda x'i ben üslü olarak bir bölü ikinci kuvvet olarak yazabilirim. Peki bir bölü iki kesirli bir sayıdır. Bu bir doğal sayı değildir. Dolayısıyla Rx ifadesi de bir polinom değildir. Bu da bir polinom değildir. Geldik diğer şıkkımıza. Kx iki kök üç x eksi bir. Bu ifade bir polinom mudur? Evet, bu artık bir polinomdur. Çünkü dikkat edersek bunun üzerinde gizli bir var. birin yanında da gizli x üssü sıfır var. bir bir doğal sayıdır. sıfır da bir doğal sayıdır. O halde kx ne olacaktır? Bir polinomdur. Verilen koşulları sağladığından dolayı D şıkkı da bir polinom olarak söyleyebiliriz. Evet, polinom kavramı ve elemanları ile ilgili ikinci örneğimiz. Px eksi üç x üssü dört artı x kare eksi dört polinomunun terimlerini, katsayılarını, derecesini, baş katsayısını ve sabit terimini bulunuz diye soruyor. Şimdi tabii bundan önce terim nedir, katsayı nedir, derece nedir, baş katsayı nedir ve sabit terim nedir? İsterseniz önce bunları bir açıklayalım. Hemen şimdi not alacağız. Verilen Px polinomu şu olsun. A n x üssü n artı a n eksi bir x üssü n eksi bir artı nokta nokta artı a iki x kare artı a bir x artı a sıfır x üssü sıfır. Bu bir polinom. Bu polinomun dikkat ederseniz şu aralarında artı olan ifadelerinin her birine terim adını veriyoruz. Yani a n x üssü n, a n eksi bir x üssü n eksi bir, a iki x kare, a bir x üssü bir ve a sıfır x üssü sıfır ifadeleri polinomun birer terimleridir. Bu terimlerin başında x'li ifadelerin başında bulunan o a'lı ifadeler ise katsayıdır. Yani a n, a n eksi bir, a iki, a bir ve a sıfır. Bu ifadelerin her biri polinomun katsayılarıdır.
A n x üssü n terimindeki A n sayısına terimin katsayısı, x'in kuvveti olan n sayısı da terimin derecesidir. Demek ki genel olarak baktığımızda x'li bir ifadenin şu kuvvet n bizim polinomumuzun derecesi. Bu da e, terimin aslında baş katsayısıdır. En büyük dereceli ifade hangisi ise ona baş katsayı diyeceğiz. Zaten en altta da ifade etmiş. Her biri katsayı, x'li ifadelerin başında bulunan a'ların her biri katsayıdır. A n'ler her biri katsayıdır. X'in kuvvetleri ise bu n sayısı terimin, o terimin derecesidir. Derecesi en büyük olan terimin derecesine polinomun da derecesi denir. Ve şu şekilde gösterilir. Derecenin ilk üç harfini yazıyoruz. Köşeli parantez içinde Px diyoruz. X'in en büyük kuvveti kaçsa o polinomun derecesi oluyor. Sabit terim ise içerisinde dikkat ederseniz x'in sıfırıncı kuvveti ya da x bulunmayan terim, yani a sıfır, bu polinomun sabit terimidir. Derecesi en büyük olan terimin katsayısına da polinomun baş katsayısı denir. Az önce söylemiştik. Bunlar not alınıyor. Evet, geçiyorum. Şimdi tabii verdiğimiz örnek şuydu. Eksi üç x üssü dört artı x kare eksi dört. Hemen bunun üzerinde gösterelim olmazsa. Terimleri yazalım. Terimleri eksi üç x üssü dört. Bu bir terimdir. X kare bir terimdir. Eksi dört bir terimdir. Toplam üç tane terim mevcut. Katsayılarını yazalım. Katsayıları başındaki sayılar eksi üç. X karenin başında bir var. Çünkü olmayan bir şey, sayı yoksa bir var demektir. Ve diğeri de sabit terim eksi dört. Katsayılarımız bunlar. Peki derecesi, polinomun derecesi, derece Px diye gösteriyorduk. Az önce söyledik onu. Şöyle bakalım. Terimlerin her birinin derecelerine bakacak olursak en büyük dereceli terim bu. Eksi üç x üssü dört olan. Dolayısıyla derecemiz dörttür. En büyük üs dört olduğundan dolayı. Peki baş katsayı, baş katsayı da en büyük dereceli terimin olan başında bulunan sayıdır. Yani o katsayıdır. O da eksi üç. Ve son olarak da sabit terimi bulacağız. Sabit terimimiz içinde x bulunmayan, x'i barındırmayan olan sayıdır. O da eksi dörttür çocuklar. Hemen bu örneğimizi de yazıyoruz.
Evet, çözüm kısmını da tamamlamış olduk burada. <coughs> Geldik örneğimize. Px polinomu altı x küp eksi iki x üssü dört artı x eksi bir polinomunun derecesini bizden istiyor. Derece Px'i soruyor. Şöyle bir düşünün bakalım. En büyük üs kaçtır? En başta bulunan üç ama üçten daha büyük olan dört. İlla başta olmak zorunda değil. O zaman Px polinomunun derecesi dörttür. Bizden istenen Px polinomunun derecesiydi. Px polinomunun derecesi dörttür. Evet, yazdıysak ikinci sorumuza geçelim. Px polinomu x kare eksi dört x artı beş. Bu polinomun sabit terimi ile baş katsayısının toplamını soruyor. Şimdi sabit terimi ayrı yazalım ve baş katsayıyı ayrı yazalım. Sabit terim içerisinde x barındırmayan olan sayı beş. Baş katsayı ise polinomun en büyük dereceli, dikkat edin derece iki, en büyük dereceli terimin katsayısı. Bunun başında hiçbir sayı olmadığından dolayı bir diyoruz. X karenin başında herhangi bir sayı yok. Hani x kare çocuklar bu bir x kare demektir. Başında hiçbir sayı olmadığından dolayı bir olarak alıyoruz. Toplamını soruyor. O zaman beş ile birin toplamı bizden istenen cevap altı bulunur. Diğer soruya geçiyorum. Px polinomu beş x küp eksi x kare artı üç x eksi bir. Bu polinomun baş katsayısı a imiş. Şöyle diyelim, baş katsayı. Buna a demiş. Biz a'nın kaç olduğunu bulacağız. Derecesi b imiş. B'nin kaç olduğunu bulacağız. Sabit terim c imiş. C'yi bulacağız. Bunların toplamını istiyor bizden.
Baş katsayı en büyük dereceli terimin katsayısıdır. En büyük dereceli terim dikkat ederseniz x küp. Yani beş x küp kuvvet üç, en büyük sayı bu. Bunun başında bulunan beş x küpün başında bulunan beş sayısı baş katsayıdır. O zaman a beşe eşitmiş. Derece az önce söylemiştik. üç demiştik zaten. Polinomun derecesi üçtü. Sabit terim ise içerisinde x bulunmayan sayı eksi birdir. Yani beş ile üçü toplayacağım sekiz, bir çıkaracağım yedi. Benden istenen yanıt yediymiş. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Px polinomu x üssü beş eksi iki x küp artı yedi x eksi beş. Polinomunun terim sayısı ile katsayılarının toplamı kaçtır? Şimdi yine terim sayısını istiyor bizden. Bir bunu bulacağız. Bir de kat sayıları toplamını istiyor. Şimdi kat sayılarını bulalım. Ardından da toplamını bulalım. Öyle değil mi? Katsayıları bir bulalım. Sonra da bunun toplamını bulalım. Bizden istediği bunlar. Terim sayısı rahatlıkla görünüyor. bir, iki, üç ve dört. dört tane terim sayısı var. Peki katsayılarının toplamı. Katsayıları neler var? Katsayıları dikkat ederseniz şurada x üssü beş var. Bunun katsayısı bir. Yani x üssü beş dediğim bir çarpı x üssü beştir. İlk katsayımız bir. İkincisi eksi iki x küp var. Bunun baş, başındaki sayı eksi iki olduğu için ikinci katsayımız eksi iki. Üçüncüsü yedi x. Başındaki sayı yedi olduğu için bu yedi. Ve son olan terim eksi beş. Eksi beş. O zaman bunların toplamını istiyor. Yani bir artı eksi iki artı yedi artı eksi beş. İsterseniz önce pozitifleri toplayalım. bir ile yedinin toplamı sekiz. Sonra da negatif olanları kendi arasında toplayalım. Eksi iki ile eksi beşin toplamı da eksi yedi. O zaman sekiz ile eksi yediyi toplarsam cevap bir çıkacaktır. Yani katsayıları toplamı birdir. Terim sayısı ise dörttür. Birisi dörtmüş, öbürü de birmiş. Hemen bunu da not alıyoruz.
Evet, diğer e, özelliğimiz, daha doğrusu bir örnek verecek. Bununla ilgili gene bir özellik görmüş olacağız. Verilen bir polinom var. X üssü dört, Px polinomu x üssü dört eksi x üssü on beş bölü m eksi bir eksi iki çarpı x üssü m eksi altı eksi x. Bu ifadesi bir polinommuş ve buna göre m'nin alacağı değerlerin toplamı nedir diye soruyor bizden. Şimdi ben biliyorum ki bir e, ifadenin polinom olabilmesi için x'in kuvvetlerinin doğal sayı olması lazım. Yani x'in kuvvetleri, bakın x üssü dört, bu bir doğal sayı. dört doğal sayı. X üssü on beş bölü m eksi bir. Ha, on beş bölü m eksi bir, bir ne olması lazım? Doğal sayı olması lazım. Peki bunun doğal sayı olması için on beşi tam bölen m eksi bir değerlerinin olması gerekiyor. Buna dikkat edelim. on beşi tam bölen m eksi bir değerleri neler olabilir? Mesela bir tam bölebilir. üç tam bölebilir. beş tam bölebilir. on beş tam bölebilir. Hani bunu tam bölen doğal sayılar on beşi bir, üç, beş ve on beş. Ama m eksi bir bunlardan biri olacak. O zaman m eksi biri bir alırsam m eşittir iki çıkar. Sonra m eksi biri üç alırsam m eşittir dört çıkar. M eksi biri beş alırsam m eşittir altı çıkar. Ve son olarak da m eksi biri on beş alırsam m eşittir on altı çıkar. Hani buradan karşımıza çıkacak olan değerler iki, dört, altı ve on altıdır. Bizden ne diyor? Bunun alabileceği m'nin değerler toplamını soruyor. Ama bu arada da x üssü m eksi altıdaki m eksi altı da bir doğal sayı olmalı. Yani m eksi altı ne olmalı? sıfır ve sıfırdan büyük olan sayılar olmalı. Bu ne anlama geliyor? M büyük eşit altı olması gerekiyor. altı ve altıdan büyük olan değerler için sağlar m. Peki biz az önce m değerini iki bulduk, dört bulduk, altı bulduk ve on altı bulmuştuk. dört tane farklı değer bulmuştuk m'yi. Öyle değil mi? iki, dört, altı ve on altı bulmuştuk. Fakat buradaki koşulumuz ne diyor? altı ve altıdan büyük olanları al diyor. O zaman Ben iki ve dördü almamalıyım. Çünkü altıdan küçük onlar. O zaman benim alacağım değerler altı ve on altı. M'nin alabileceği değerlerin toplamını sorduğuna göre o zaman altı ile on altının toplamını istiyor ki cevabımız yirmi ikiymiş. Bizden istenen M'nin alacağı değerler toplamı yirmi iki olarak bulunuyor. Evet, hemen bunu not alıyoruz. <coughs> Evet, bunu geçiyorum. Bir soruya bakalım. Px polinomu x üssü m eksi üç artı x kare eksi üç bu ifade bir polinom olduğuna göre diyor. M'nin alacağı en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bizden istediği bu. Şimdi çocuklar x üssü m eksi üç bu bir doğal sayı olmalı. Yani ne doğal sayı olmalı? M eksi üç bir doğal sayı olmalı. Aynı zamanda doğal sayı demek sıfır ve sıfırdan büyük sayılar olacak. Peki m eksi üç sıfır ve sıfırdan büyükse m aynı zamanda üç ve üçten büyük sayılar olması lazım. Peki m'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri neler olur? Ne olabilir? üçten başlayacak. üç, dört, beş böyle sonsuza kadar giden sayılar olacak m. En küçük tam sayı değerini soruyor. O zaman m ne olacakmış en az? üç olabilirmiş. En küçük değerimiz üç bulunur. Evet, bunu da yazdıysak diğer sorumuz. Px polinomu x üssü on bölü m artı x üssü iki eksi m artı altı x ifadesi polinom olduğuna göre m'nin alacağı değerler toplamını bizden istiyor. Yine ben teker teker inceleyeceğim. on bölü m. Burada on bölü m ne olmalıymış? Bir doğal sayı olmalıymış. iki eksi m. Bakın x üssü iki eksi m var. Burada da iki eksi m bir doğal sayı olmalıdır. Yani iki durum söz konusu. Birisi onu tam bölen sayılar, birisi de iki eksi m doğal sayı. Yani iki eksi m büyük eşit sıfır anlamına geliyor. Buradan m'i öbür tarafa atarsak iki büyük eşit m ya da başka bir deyişle m küçük eşit iki. Ha, demek ki iki ve ikiden küçük sayılar olacak. Buna dikkat. Peki onu tam bölen sayılar Onu bölen sayılar. Neler var onu tam bölen doğal sayılar? bir var, iki var, beş var, on var. Bunlar onu tam bölen sayılardır. Ama bunların içinden iki ve ikiden küçük olanları almam lazım. Yani bir ve ikiyi almam gerekecek. beş ve on ikiden büyük sayılar olduğu için bir ve ikiyi sadece seçeceğim. Benden istenen m'nin alabileceği değerlerin toplamı. bir ile ikinin toplamı, yani cevabımız üçmüş. Evet, cevabımızı üç olarak bulduk. Hemen not alıyoruz bunu da. Son bir soru daha yapacağız. Şöyle dördüncü örneğe geçiyorum. Px polinomu m artı iki x küp eksi iki x üssü, x üssü n eksi iki artı iki ifadesi ikinci dereceden bir polinom olduğuna göre m ile n'nin çarpımı kaçtır diyor. Şimdi dikkat ederseniz m artı iki çarpı x üssü üç. Burada üçüncü derece bir ifade var. Bu polinom ikinci dereceden bir polinom oluyorsa o zaman böyle bir ifadenin olmaması lazım. Peki bunun olmaması için ben anca bunu sıfır alırsam x küpün başındaki sayıyı, yani m artı ikiyi sıfır alırsam o zaman bu ifade yok olacaktır. Buradan m değeri eksi iki bulunur. M'yi eksi iki bulduğuma göre. Sonrasında da ikinci dereceden olması için eksi iki x üssü n eksi iki ifadesinin iki olmasını istiyor. Derecemiz ikiymiş. Yani n eksi iki eşitmiş ikiye. Eksi iki öbür tarafa attım. Bu iki artı ikiden n de dört değerine ulaştı. Peki m'yi buldum, n'yi buldum. Soruda istenen bu ikisinin çarpımı, yani eksi iki ile dördün çarpımı. Bizden istenen yanıt eksi sekiz olarak bulunur. Evet çocuklar, ilk dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.